Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Dogecoin'e bakacağız arkadaşlar. Dogecoin'deki güncel fiyat hareketlerini inceleyeceğiz. Bunun dışında yine Dogecoin ile ilgili Elon Musk'tan sürpriz kripto para hamlesi şeklinde bir haber var. Bunları da yine sizlerle bu videoda paylaşacağım. Videoya devam etmeden önce sizlerden ricam kanala destek olmak adına abone olmayan arkadaşların kanala abone olması, yine videoyu beğenip paylaşarak bizlere ikinci bir destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden ilgi, alaka ve destekleriniz için hepinize çok teşekkürler. Evet, Dogecoin son 24 saatte %0.41 gerileyerek an itibariyle 0.07680 dolar değeriyle işlem görüyor. Gün içerisinde en düşük 0.07518 değerini, en yüksek ise 0.07814 değerini gördü. Bitcoin'e göre %0.85'lik değer kaybı, Ethereum'a göre ise %0.55'lik değer kaybı söz konusu arkadaşlar. Hacim son 24 saatte %25.10 azalarak 370 milyon dolar seviyesinde gerçekleşti. Birim fiyatın gerilemesiyle paralel olarak market değeri de %0.40 azalarak 10 milyar 186 bin 718 bin 322 dolar olarak an itibariyle gerçekleşiyor. Bu değerle birlikte Dogecoin CoinMarketCap sıralamasında 9. sırada bulunuyor arkadaşlar. Bunun dışında yine Dogecoin en iyi, en yüksek birinci sırada meme coin olma özelliğini gösteriyor. 24 saatlik hacmin market değerinin oranı %3.63. Bu değerde ciddi anlamda Dogecoin'in yine talep gördüğünün bir göstergesi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Kısa, orta, uzun vade olarak bakıldığında haftalık olarak %9.38'lik bir değer kazanımı söz konusu. Aylıkta %16.81'lik kayıp, 3 aylıkta %28.87 değer kazancı, 6 aylıkta %23.53'lük değer kazancı söz konusu. Yıllık olarak bakıldığında %46.17 değer kaybı var. 2023 başından itibaren bakıldığında da %9.77 değer kazancı söz konusu. 2023'e hızlı ve güzel bir giriş yaptığını söyleyebiliriz Dogecoin'in arkadaşlar. Evet, genel durum bu. Şimdi gelin bir de Elon Musk'la ilgili sürpriz kripto para hamlesi şeklindeki habere bakalım. Yakın zamanda Elon Musk tarafından satın alınan Twitter iddialara göre kullanıcıların kripto para benzeri varlıklarla ödül alabileceği bir özellik üzerinde çalışıyor. Twitter kripto para ödemelerine benzer özellik için hazırlık yapıyor deniyor. Twitter kullanıcıların fiat para birimi ile satın alınabilen coins kullanılarak birbirlerine ödüller vermelerini sağlayacak yeni bir özellik geliştirmeye devam ediyor. Güvenlik araştırmacısı ve veri madencisi Jane Manchun Wong'a göre Twitter şu anda Coins isimli özelliği için bir satın alma arayüzü ve menü öğesi düğmesi geliştiriyor. Ayrıca ödemeleri fiat cinsinden işlemek için Stripe'ı kullanacağı söyleniyor arkadaşlar. Evet.
Yine haberler, yine CEO Elon Musk'ın devralınmasının ardından yalnızca birkaç önce personelinin çoğunu kaybetmesine rağmen Twitter'ın para kazanma stratejisinin gelişmeye devam ettiğini gösteriyor. Wong'un paylaştığı satın alma ekranında Coins harika içerikleri tweetleyen içerik oluşturucuları desteklemenize olanak tanır deniyor. Kullanılmayan paralar bakiyenizde tutulur ifadeleri de yer buluyor arkadaşlar. Coinler fiat para birimine dönüştürülebilecek. Wong'a göre Twitter coinleri elde etmek için kullanıcıların fiat para kullanarak bir satın alma işlemi gerçekleştirmesi gerekiyor. Satın alma ve coinlerin fiat para birimine dönüştürülmesi için ise bildirildiğine göre minimum miktarın 50 dolar olması gerekiyor. Diğer türlü coinlerin başka bir kullanıcıdan ödül olarak alınması gerekmekte. Wong, Twitter paralarının web üzerinde Stripe aracılığıyla satın alınacağını iddia ediyor. CEO Elon Musk, Doge kripto para birimine olan uzun süredir açıkladığı sevgisine rağmen hiçbir yerde kriptodan söz edilmiyor. Ancak Stripe ödeme olarak kripto para kabul ediyor. Bu nedenle kullanıcıların kripto ile Twitter coinleri satın almaları mümkün gibi duruyor şeklinde haber devam etmiş. Kullanıcılar Twitter Coins'e özel olarak bahşiş şeklinde ödüller verebilecek. Diğer şeylerin yanı sıra kullanıcılar Mind Blown, süper beğeni, bravo, faydalı, Bull's Eye, Gem, bronz, gümüş ve altın gibi tepkilerin yer aldığı coinleri de gönderilebilecek. Reddit benzerliği dikkat çekiyor deniyor. Bir kullanıcının tweetini derecelendirmek için coin gerektiren bu tür tepkiler Reddit kullanıcılarının özellikle yararlı ve iyi buldukları konuları ve gönderileri işaretlemek için fiyat ile ödeme yaparak gold satın aldığı bir özellik olan Reddit Gold'a benziyor. Görünüşe göre Twitter Coin Reddit'teki bu sisteme çok benziyor. Wong'a göre Twitter bir süredir bu özellik üzerinde çalışıyor ve geçen yıl bir dizi engel ile karşılaştı. Bu nedenle fikrin Elon Musk tarafından devam ettirildiğini ancak direkt olarak kendisinden gelmemiş olabileceğini aktarıyor. Son zamanlarda Twitter CEO'su Doge'a olan sevgisini yayma konusunda şaşırtıcı, şaşırtıcı derecede sessiz kaldı. Son haftalarda Musk'tan Dogecoin tweet'i gelmedi. Ayrıca Dogecoin topluluğu son zamanlarda birçok kez hayal kırıklığına uğradı. İlk olarak Twitter'ın şimdilik bir kripto para cüzdanını başlatma planından geri adım attığını açıkladı. Öte yandan Twitter, Doge entegre edilmemişken Aralık ayında Bitcoin ve Ethereum fiyat grafikleri için yeni bir özellik kullanıma sunmuştu şeklinde haber tamamlanıyor arkadaşlar. Güncel durum ve Dogecoin ile ilgili Twitter'la alakalı Elon Musk'ın yapmaya çalıştığı durum bu şekilde arkadaşlar. Bakalım ilerleyen dönemde Dogecoin'e etkisi olacak mı, hep beraber göreceğiz. Evet, videoyu burada sonlandırırken bu videoda verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir uyarısını yapıyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize bol kazançlar. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.